Merhabalar. Paylaştığım gibi koronavirüsün işleyişi hakkında çok önemli ipuçları elde ettim. Bunları aslında ben açıkçası paylaşmayacaktım. Çünkü kitabımda bahsetmiştim. İkinci kitabımda ve ikinci kitabımda neredeyse bitirmek üzere diyebilirim. Fakat konu çok önemli olduğu için ve bunların bir an önce paylaşılması gerektiği için, herkes bildiğini, bulgusunu bir an önce paylaşması gerektiği için beklemek istemedim. Fikirlerimi ve bu yöndeki bulgularımı ve teorilerimi paylaşmak istedim. Önemli buluyorum bu tespitimi ve umarım ki bilim özellikle bu yöne belki saçma bulabilirler fakat araştırılmasında fayda var diye düşünüyorum. Bu fikrimin veya bu teorimin aslında bazı dayanakları var. Bunları da dile getireceğim. En önemli dayanağım tabii ki daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi lusiferas enzimidir. Lusiferas enzimini araştırdıkça oldukça ilginç detaylara denk geldim. Bunu düşünmeme neden olan şey, hepinizin de bildiği gibi daha önceki videolarımda da sürekli bahsettim. Bu dünyamızı yöneten bu global sistemin aslında hiç masum olmadığını, hatta insanlar tarafından yönetilmediğini, bunu da defalarca dile getirdim. Ve maalesef ki bu konular ciddiye alınmıyor. Metafizik konusu çok çok önemli bir konu. Avrupa'da, Amerika'da bu konular oldukça ciddiye alınıyor, araştırılıyor. Fakat bizim ülkemizde nedense bu konular hep alay konusu ediliyor. Sorun değil, ben bildiklerimi paylaşmaya devam edeceğim. Bulgularımı da paylaşmaya devam edeceğim. Açıkçası bu konuyu tespit ettiğim zaman ben de çok şaşırmıştım. Hayretler içerisinde kalmıştım. Fakat konuyu daha da araştırdıkça, inceledikçe olabilirlik olasılığının çok yüksek olduğunu anladım. Bakın, şimdi konuya hemen geçiyorum.
Biyolüminesans işleviyle ışık yayan canlılarda ışığın ortaya çıkmasını sağlayan bileşiklere lusiferin ismi verilmiştir. Lusiferaz enzimi de işte bu bileşenlerin içerisinde yer alan bir enzimdir. Fakat lusiferin bileşeni lusiferas enziminin oksidasyon sırasında oksijenle etkileşime girmesine neden oluyor. Yani bir başka deyişle lusiferin bileşeni lusiferas enziminin oksijenle olan etkileşimi sonucu oksidasyona uğruyor. Şöyle söyleyeyim, biyolüminesans işlevi yapan canlılarda lusiferin bileşeninin sebep olduğu şey, yani o ışığı üretmek için yapılan işlem şudur. Hücrelerin atomundaki, biliyorsunuz ki her şey atomdan oluşuyor. Bizim vücudumuzda hücreler de atomlardan oluşuyor. Yapılan işlem şudur. Biyolüminesans işlevi ışığı ortaya çıkarmak için hücrelerdeki atomların elektronlarını proton ve nötronlardan ayırıyor. Yani atomların elektronlarını atomlardan ayırıyor ve parçalıyor. Ve bu şekilde bir ışık ortaya çıkarıyor. Ve bu ışık ısı üretmez. Çünkü atomun elektronlarından ayrılıyor. Bu sebeple de zaten soğuk ışık olarak adlandırılmış bu biyolüminesans işlevi sonucu ortaya çıkan o ışık soğuk ışık olarak adlandırılmış. 1667 yılında bu reaksiyonun gerçekleşmesi için hava gerektiğini Robert Boyle tarafından belgelenmiş. Fakat o zamanlar oksijenin varlığı daha bilinmediği için tam olarak bu durum anlaşılamamış. Durumun daha da net anlaşılması için bir kez daha özet geçiyorum. Biyolüminesans işlevi yapan canlılarda ışığın ortaya çıkmasına, yayılmasına neden olan şey, bileşen lusiferin bileşenidir. Ve lusiferas enzimi de bu lusiferin bileşenin içerisinde.
Lusiferas enzimi oksijenle etkileşime girmesine neden oluyor lusiferin bileşeninin. Yani burada bir oksidasyon gerçekleşiyor ve bu oksidasyon sırasında atomun elektronları atomdan ayrılmış oluyor. Ve dolayısıyla da bu elektronlar ışık yaymakta kullanılıyor. Yani ışığın kaynağı aslında atomlardaki elektron. Dolayısıyla bizim bedenimizdeki hücrelerin de atomları ayrışıp elektronlarından ayrışıldığı zaman bu lusiferin bileşeni bunu ışığa çevirebilir. Bu ışık saçan canlılar da var. İşte deniz anaları, bunu daha önce bahsetmiştim. Deniz anaları, işte ateş böceği vesaire. Fakat dediğim gibi bu ışığa soğuk ışık denmiş. Neden? Çünkü ısı üretmiyor. Sadece ışık üretiyor. Peki burada bir soru işareti var. Bunu da biraz araştırdım. Bir atomun elektronları atomdan alınırsa ne olur? Tabii ki atom parçalanır. Bazı yerlerde atoma hiçbir şey olmaz denir ama proton ve nötronu bir arada tutan elektronlardır. Proton ve nötron elektronsuz kaldığı zaman, yani manyetik alanı çözüldüğü zaman, çünkü elektron biliyorsunuz ki atomun bir nevi manyetik alanıdır. Atomlardan alınan bu ışık, elektronların proton ve nötrondan ayrıştığına sebep olan bu ışık, bu lusiferin işlemi, yani biyolüminesan işlemi soğuk ışık üretir. Peki bu soğuk ışık nedir? Bunun üzerinde birçok teori üretilebilir. Fakat Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Bir değil birçok yerde geçer bu. Der ki ben cinleri dumansız ateşten yarattım. Yani cinler elektronsal varlıklardırlar. Elektronsal varlıklar beslenmek için neye ihtiyaç duyar? Soğuk ışığa ihtiyaç duyması gerekiyor. Yani insanın aurasından, insanın yaydığı ışığa ihtiyaç duyarlar. Veya diğer canlıların yaydığı ışıktan beslenirler. Fakat bu ışık radyoaktif bir ışıktır. Yani Bunu da araştırdığımız zaman şöyle bir sonuca varıyoruz. Onu da hemen paylaşacağım. Nükleer bombaları örnek verecek olursak, orada nükleer bir patlamadan ortaya çıkan o ışık, nükleer patlama sırasında ortaya çıkan o ışık radyoaktif bir ışıktır. Biyolüminesans işlevi de bir tür ışınımdır. Bir tür ısı ışınımıdır. Bir tür ışınım yayma işlemidir. Ve ışınım yaymak için fiziksel ortama ihtiyaç duymuyor. Yani şöyle düşünün, bakın. Şimdi güneşten dünyaya ışığın gelmesi için o ortada ışığı taşıyan partiküller olması lazım. Fiziksel partiküllerin olması lazım ki ışığı dünyaya taşısın. Fakat güneşle dünya arasında uzay boşluğu var ve bu uzay boşluğunda ışık hareket edebiliyor. Bu da bir tür ışınım işlemidir. Ve ışığın %20'sinden azı termal radyasyona neden olabilmektedir. Yani biyolüminesans işleminde ışığın %20'si termal radyasyona neden olabilmektedir. Yani tamamı değil, %20'si ısı ışınımına, ısı radyasyonuna neden oluyor. Isı da üretmiş oluyor. Fakat burada bir radyoaktif bir ışıktan bahsediyor. Biyolüminesans işlevi bir tür lüminesan işlevidir. Yani ısı ışınımı üretebiliyor. Tamamı değil, fakat %20'si termal radyasyona dönüşebiliyor. Şimdi üzerinde durmamız gereken nokta da tam da budur. Şöyle bir teori üretelim. Şayet koronavirüsün virüsünde lusiferin bileşeni varsa ve bu lusiferin bileşeninin içerisinde lusiferas enzimi oksijenle lusiferin bileşeninin etkileşime girip ışık üretmesi için lusiferas enzimi tabii ki burada etkili bir rol oynuyorsa bedenimize girdikten sonra nasıl bir sonuç doğurabilir? Vücudumuz tabii ki bunu bir parazit olarak algılayacak. Bu bir. Bağışıklık sistemimiz hemen devreye girecek.
Ve lusiferas enzimi oksijene ulaşmak isteyecektir. Oksijen en çok nerede var vücudumuzda? Tabii ki akciğerlerimizde üretiliyor ve oradan kana karışıyor. Tabii ki direkt akciğerlerimize gidecek çünkü en çok orada oksijen var. Orada akciğer hücrelerimizi dönüştürmek isteyecek. Kodlayacak. Diyecek ki beni kodla ve çoğalt. Ki zaten böyle lusiferin enzimi, pardon, lusiferin bileşeni şayet bu virüste varsa vücudumuza bunu kodladığı zaman vücudumuz lusiferin bileşenini de üretecektir. Yani bir nevi vücudumuzun atomlarından elektronlarını ayırmak için bir fabrika oluşturuyor bu virüs vücudumuzda. Peki bunların bir zayıf noktaları yok mu? 19. yüzyılda Rafael Dabois, eğer ismini yanlış telaffuz etmediysem, sıcaklıktan zarar görmeyeni lusiferin, sıcaklıktan zarar göreni lusiferas olarak adlandırdı. Yani lusiferas enzimi sıcaktan zarar görüyor ve oksijene ulaşmaması gerekiyor. Oksijene ulaşmaması gerektiği kısmı bizim için tehlikeli olabilir. Çünkü bizim oksijene ihtiyacımız var. Oksijeni kesemeyiz. Fakat ısıda, yani sıcaklıkta ölüyor lusiferas enzimi. Bu çok önemli bir ipucu olabilir tedavi için. Ki dediğim gibi bu konunun çok detaylı ve laboratuvarda araştırılması gerekiyor. Eğer ilgilenenler varsa araştırsınlar. Ben açıkçası eğer ki elimde imkan olsaydı nasıl bir araştırma yapacaktım? Korona geçiren hastaların veya o koronavirüs virüslerin ışık yayıp yaymadıklarına bakacaktım öncelikle. Veya koronavirüs geçiren hastaların bu bir tükürük örneği olabilir veya bilmiyorum bu nasıl bir işleme tabi olur. Koronavirüs hastalardaki o örnekler alınıp kızılötesi veya mor ışık altında ışık yansıtıp yansıtmadıklarına bakabilirdim. Mesela tükürük örneklerine veya o virüsün çok olduğu bölgelerden şayet bir örnek alınabilirse ışık yayıp yaymadığına bakabilirdim. Ki PCR testin eğer şayet böyle bir durum varsa PCR testlerinden daha etkili bir yöntem olurdu bu teşhis için.
Tabii dediğim gibi bu sadece bir teori, bir fikir. Olabilir de olmayabilir de, yani doğru olabilir veya doğru olmayabilir. Araştırılması gerekiyor. Fakat neden böyle bir şey yaptılar kısmına geleceğim. Bakın ben her zaman sizlere maddesel ve ruhsal alemlerin varlığından bahsediyorum ki hepimiz de zaten bunu biliyoruz. Maddesel ve ruhsal alemler var. Ruhsuz ve ruhlu varlıklar var. Bizler ruhlu varlıklarız. Yani ruhlu varlıklar ne demek? Yaratıcının ruhu bizde de var. O ruh nedir? İşte nur, o enerji. Bizim vücudumuzdaki elektronlar yani onların bakış açısıyla baktığım zaman şayet onlar şunu düşünmüşler. İnsanlarda bu enerji elektronlarda. Bunu mu çekmeye çalışıyorlar? Yani hani daha önceki videolarımda da hep bahsetmiştim. İşte bu lusiferas enzimiyle insandaki o tanrı inancını mı yok etmeye çalışıyorlar? Veya korona olmayanlar aşı olunca mı bu gerçekleşecek? Çünkü bu korona herkese bulaşmadı. Sonuçta dünyada 8 milyar nüfus varsa 8 milyarın tamamı korona olmadı. Çoğunluğun aşı yoluyla mı böyle bir işleve, yani böyle bir uygulamaya tabi tutacaklar? Orası meçhul. Fakat burada üzerinde durmam gereken başka bir konu da var. Ki biliyorsunuz <clears throat> insan vücudunun ısısından Bitcoin madenciliği üzerinde bir projeler var. Ve insan vücut ısısını Bitcoin'e dönüştüren bir proje üzerinde çalışıyorlar. Fakat insan vücudunun ürettiği bu ısı yetersizdir. Dolayısıyla da bu ısıyı arttırabilmek için mi acaba insan DNA'sını değiştirip bu şekilde bir virüsle, bir yapay virüsle insan DNA'sını daha çok ısı üretebilen bir yapıya sahip olması için değiştirmeye yönelik bir proje de olabilir bu. Tabii bunların dediğim gibi özellikle bağımsız bilimciler bunları araştırmalar gerekiyor. Bizlere şayet imkan verilirse, bize deseler ki buyurun gelin burada araştırma yapın, bu imkanları veriyoruz. Buyurun gelin araştırma yapın, ama tabii ki bunu yapmazlar. Halen bile konuştuğumuz zaman siz tıp uzmanı mısınız da konuşuyorsunuz, siz kimsiniz de konuşuyorsunuz. Buyurun o zaman siz araştırsaydınız, araştırmasak bu sonuçları, bu tespitleri yapabilir miydik? Yapamazdık. Ve şayet de zaten araştıranlar, ben tabii ki lafım herkese değil, Bunu bilenler de neden varsa böyle bir durum dile getirmeleri gerekiyor. Ki muhtemelen dile getirmezler. Umarım bu tespitlerin bir nebze de olsun bazı kesimi, özellikle bilim camiasını bazı şeyler üzerinde düşünmeye yöneltir diye ümit ediyorum. Bundan sonra arkadaşlar ben daha çok Kur'an-ı Kerim üzerinden bazı ayetleri açmaya çalışacağım. Ve bunun yanında da işte dediğim gibi daha önceki videomda da dediğim gibi bazı felsefi konuları da açacağım. Umarım ki hepimiz için faydalı paylaşımlar olur. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalınız.